Merhaba, bugün elimizde ilginç bir metin var. Kendin olma sanatı, Dur ve Duy başlığı altında toplanmış bir diyalogtan bazı pasajlar.
Evet.
Seninle bu metindeki temel fikirleri biraz deşeceğiz. Hani hep duyarız ya, kendin ol diye.
Çok sık duyulan bir tavsiye, evet.
İşte bu metin bunun aslında ne anlama geldiğini ya da belki ne anlama gelebileceğini sorguluyor. Yani asıl soru, kendin olmak dediğimiz şey tam olarak ne?
Tam da buradan başlıyor zaten metin çok güzel bir soruyla. Şu anki ben dediğimiz şeyin ne kadarı gerçekten biziz, ne kadarı dışarıdan geliyor. Yani aile, toplum, medya.
Beklentiler.
Aynen, beklentiler. Metinde geçen o içimize küçük küçük kodlar mı yazıldı ifadesi çok düşündürücü değil mi?
Evet, bir tür programlama gibi sanki.
Gibi evet. Ve bu kodları, yani bu etkileri anlamadan da e, kendimiz olmak pek mümkün görünmüyor sanki.
O zaman ilk adım bu kodları fark etmek mi oluyor? Metin sanırım bunu vurguluyor. Yani özgünlüğe giden yol önce bir farkındalıkla başlıyor.
Kesinlikle. Ama kolay değil tabii bu farkındalık.
Değildir herhalde. Yani sürekli bir etki altındayız sonuçta. Bu kodları görmek bile başlı başına bir çaba, değil mi?
Tabii tabii. İşte bu farkındalıkla bizi hemen bir sonraki adıma getiriyor. Seçimlerimiz.
Hah, evet, seçimler meselesi. Gerçekten biz mi seçiyoruz yoksa hani bize sunulanlar arasından birini mi işaretliyoruz sadece?
İşte metin tam da bunu soruyor. Ve diyor ki arada bir durup yahu ben bunu neden istiyorum diye sormak çok değerli.
O durup sorma anı.
Evet, o an. Belki de otomatik pilottan çıkmak için bir fırsat sunuyor bu soru. Çok basit gibi ama.
Ama derin aslında. Ve bu sorgulama da sanırım etraftaki gürültü biraz azalınca mümkün oluyor. Metin iç ses kavramına burada mı giriyor?
Aynen öyle. Tüm o dış seslerden, beklentilerden, tavsiyelerden sıyrılıp e, kendi içinden gelen o daha sessiz sesi duyabilmek.
Hmm.
Metin bunun önemini vurguluyor ama bir de uyarı ekliyor. Bu cesaret ister diyor.
Neden?
Çünkü gerçekten kendi istediğini takip etmek, yani otantik olmak, bazen kurulu düzeni sarsabilir, çevrendekilerin alıştığı dengeyi bozabilir.
Anladım. Yani hem kendin için hem de etrafındakiler için bir konfor alanının dışına çıkmak demek bu aslında.
Aynen öyle. Başta rahatsız edici olabilir diyor Metin.
Bu da beni metindeki şu ifadeye getirdi. Sistem seni kalıba sokmak ister. Bu tespitle örtüşüyor sanki söylediğin.
Evet, evet. Yani o ima edilen fikir şu, tek tip düşünen, öngörülebilir, benzer şekilde tüketen bireyleri yönetmek daha kolaydır.
Bu açıdan bakınca farklılık bir tür sorun gibi görülebilir sistem için.
Tam da öyle. Ancak Metin hemen ardından bunun tam tersini de söylüyor.
Diyor ki, asıl zenginlik farklılıklarda.
Yani
Yani o farklı olanlar sayesinde yeni pencereler açılıyor, yeni yollar deneniyor. Dünya bu çeşitlilikle daha canlı, daha gelişime açık bir yer haline geliyor aslında.
tek tüzelik değil, çeşitlilik ilerletiyor bizi, diyor yani.
Kesinlikle. İlerlemenin asıl yakıtı bu çeşitlilik belki de.
O zaman anladığım kadarıyla metne göre kendin olmak böyle varılacak bir hedef, bir son durak gibi değil.
Değil, hayır.
Daha çok e, devam eden, bitmeyen bir yolculuk, her farkındalıkla, her küçük seçimle biraz daha kendine yaklaştığın bir süreç. Sürekli bir keşif hali gibi.
Çok güzel özetledin. Bir yolculuk. Ve bu yolculuğa başlamak için illa böyle dev adımlar, hayatını kökten değiştirecek şeyler gerekmiyor.
Küçük adımlar da önemli yani.
Hem de nasıl? Metin diyor ki, bazen istemediğin bir şeye basitçe hayır demek ya da sana uymayan bir yoldan sessizce geri dönmek bile bu yolculukta önemli bir adım olabilir.
Hmm, o niyet ve küçük eylem bile yeterli diyorsun.
Evet, önemli olan o yöne doğru bir adım atmak.
Metinde dikkatimi çeken bir nokta daha vardı, onu da konuşalım. Bir kişi kendi yolunu seçme cesaretini gösterince bu durumun başkalarına da ilham verebileceği, onların da kendi yollarını aramaları için bir alan açabileceği fikri.
Evet, evet.
Sanki bir kelebek etkisi gibi, değil mi?
Aynen öyle. Cesaret bulaşıcıdır derler ya, onun gibi.
İlginç bir düşünce.
Gerçekten öyle. Yani bireysel bir adımın aslında nasıl toplumsal bir etki yaratabileceğini gösteriyor.
O zaman şöyle bir toparlayalım istersen. Bu metinden çıkardığımız temel mesajlar ne oldu? Kendin olmak, e, önce bir farkındalıkla başlıyor. Dış etkileri, o içimize işlenen kodları görmekle.
Evet.
Sonra iç sesi dinlemeyi öğrenmek gerekiyor. Bunun için de biraz sessizlik ve cesaret lazım tabii.
Kesinlikle.
Ve bu bir sonuca varmaktan çok küçük adımlarla da olsa devam eden bir yolculuk.
Aynen öyle. Metnin sonundaki o vurucu çağrı vardı ya, dur ve duy.
Evet.
İşte oradan ilhamla sana şu soruyu bırakalım o zaman. Bugün belki sadece birkaç dakikalığına bile olsa şöyle bir durup dışarının sesini biraz kısıp kendi içine dönebilir misin?
Hmm.
İçinden gelen o fısıltıyı gerçekten dinleyip belki de her zamankinden farklı küçücük bir seçim yapabileceğin bir an yaratabilir misin acaba? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence.